Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size eski günlerdeki gibi hızlandırılmış bir şekilde çok fazla kesmediğim gerçek bir gün rutinimi göstereceğim. Baştan aşağı yaptığım bütün işleri paylaşmaya çalıştım. Umarım hepinize motive verir, umarım işlerinizde kolaylık verir. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sabahları kızları okula bıraktıktan sonra yürüyüş yapıyoruz ve yürüyüşten sonra eve geldiğimde saat 10.30 oluyor. Kahvaltı yapmam derken 11 oluyor. Ondan sonra birazcık da bugün için telefonda oyalandım. 11.30 oldu ve kızların gelmesine bir baktım ki 2'de geliyorlar. 2,5 saat kalmış ve benim dünyanın işi var daha yapmam gereken. Hemen kalktım yerimden ve başladım evi toplamaya. Çocuklar evi eskisi kadar dağıtmasa da evin kendi bir yaşanmışlık, dağınıklık rutini oluyor. Dolayısıyla gün içinde onları toparlıyorum. Ayrıca sabah birazcık hızlı hazırlanıyoruz okula giderken, bir birini giydir, bir birini giydir, bir birini yedir, sonra öbür günü, sonra beslenmelerini hazırla, kahvaltı hazırla derken inanılmaz hızlı bir sabah halimiz var. <laughs> Onu da bir gün yine kesmeden hızlandırılmış bir şekilde göstermeye çalışırım. Tabii kamera hızımıza yetişebilirse o kadar söyleyeyim size. Dolayısıyla ben de eve gelişimle kahvaltımı yaptıktan sonra bu işlere başlıyorum genelde. Önümüzdeki hafta yürümeyeceğim. O zamanı ev için değerlendireceğim. Çünkü artık evde yapacağım değişikliklere geçeceğim. Dolayısıyla gerçekten zamana ihtiyacım olacak. O yüzden haftaya da güzel bir hafta olacak inşallah benim için. Havalar da güzel olacakmış. Onu da değerlendirmek istiyorum soğuklar gelmeden önce. Akşamdan evi derleyip toplayıp yatsam da sabahki o hareket halinde arkamı toplayamadığım için yine bir gördüğünüz dağınıklıklar oluşuyor. Bunlar sabah kahvaltı sonrası dağınıklıkları. Tabii bulaşık makinesi de temiz güne başlıyorum genelde. Normalde onlar uyanmadan boşaltıp aradan çıkartıyordum ama demek ki bu sabah yapamamışım. Başka şeyler olmuş <laughs> olabilir. Araya başka işler girmiş olabilir. Mis gibi kaşıklığı silip üstüne temiz temiz kaşıkları da yerleştirdim. Sonra da kirlileri makineye doldurdum birazcık sudan geçirip.
Eskiden hiç sudan geçirmeden koyuyordum ama makinem eski performansında değil arkadaşlarım. Maalesef 10 sene oldu. Aslında çok değişmemesi lazım ama geçen de bir tamir geçirmişti. Pervanesi bozulmuş, onu değiştirdik. Ama yine de tabii ki birazcık bence gücünde azalma var. O yüzden içine koyarken biraz daha özen göstermeye çalışıyorum. Makineyi boşaltıp kirlileri makineye yerleştirdikten sonra şöyle makineye koymadıklarımı elimde köpükleyerek mis gibi yıkıyorum. Sonra arada bir de lavaboyu temizliyorum. Lavaboyu tekrar domestoslamam gerekiyor sanırım. Domestosum bitmişti. Biraz renginde kararmalar olmuş. Onu ilaçlamam lazım. Sonra da şöyle bir güzel tezgahımı siliyorum ve gerçekten <laughs> büyük bir rahatlama yaşıyorum. Ocağım temizdi ama üzerinden tozlanmıştır. Yine şöyle de bir geçiyorum. Sonra da masayı yine bir güzel siliyorum. Ben bu masayı aslında ayakları beyaz, üstü ahşap <laughs> hayal ediyorum. Yani rengini siyah hiç sevmiyorum. Mutfakta siyah görmeyi sevmediğime karar verdim. Uzun zaman önce buna karar <laughs> vermiştim. Belki sizle paylaşmıştım. Tekrar yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Sandalyelerimi de yine beyaz hayal ediyorum. Ve sonra akşamdan sabaha böyle gördüğünüz mutfak zeminindeki yaşanmışlık kalıntılarımız diyelim. Oraya da robot süpürgeyi bıraktıktan sonra kalan diğer işlerime devam edeceğim. Sabahları kızlar evden gitmeden mutlaka bu yatağı topluyorum ve camını açıyorum bu odanın. Bu işlemi yaptıktan sonra gerçekten günü karşılamaya hazır olduğumu hissediyorum. Eğer yatak toplamadan kızlar uyanırsa kendimi güne 1-0 <laughs> mağlup başlayarak farz ediyorum. O yüzden bu yatağın toplu olması benim için çok önemli. Kızların etrafa fırlatarak attıkları pijamalarını da toparlayarak katlıyorum ve yerlerine yerleştirdikten sonra yine bakıyorum etrafa şöyle nerede ne var diye. Ivır zıvırları da topluyorum. Yatağın üstünde şöyle elimle bir düzelttikten sonra başka nerede ne iş var diye geziniyorum.
Bu tarafı hiç görmek istemezdim. Görmeseydim de olurdu ama tabii ki kaçamadığımız gerçekler. Ben onların hepsini ütülemiştim. Tek seferde de ütüyü bitiremediğim için biraz böyle süründü aslında. Hani gidiyorum geliyorum 5 parça ütülüyorum. Ütülediklerimi üst üste koyuyorum. İşte başka araya bir şeyler giriyor. Çocuklar oluyor. Sonra gene derken <laughs> anca bitti. Ondan sonra onları katlayıp şimdi yerlerine yerleştireceğim eğer vaktim kalırsa. Ve mutfağın hali, yani bu robot süpürge gerçekten çok memnunum. Yani FI modeli en eski robot süpürgelerden, ilk çıkanlardan o zaman almıştık. Silmiyor, hiçbir şey yapmıyor. Daha önce bahsetmiştim ama yeni gelenler için söyleyeyim. O kafasına göre takılıyor. Ben onu bir odaya koyuyorum, kapısını kapatıyorum. Her bulduğu yeri süpürüyor. Ondan sonra böyle bakınca da az önceki sahne oluyor.
Evet, günlük işlerim bitti. Bugün birazcık tembellik yaptım. Geç başladım işlerimi yapmaya. Normal şartlarda bugün benim bahçede çimenleri biçme gibi bir planım var. Ama şimdi kızlar geldikten sonra yapabilir miyim? Onu ben sabahtan mı yapayım? Haftaya muhtemelen yürüyüşe gitmeyeceğim. Vakit kaybetmek istemiyorum çünkü boyama işlerine başlayacağım. İşte mutfak dolaplarını boyayacağım, kulplarını değiştireceğim. Tezgah arasına çok güzel bir folyo aldım. Onu yapıştıracağım. Mutfak duvarlarını boyayacağım. Yani mutfakla mı başlayayım? Bir de ben başlayacağım yere karar veremedim. Banyo, alçı aldım. Banyonun duvarlarını önce kazıyacağım. Ondan sonra alçalayacağım. Bir düzgün bir zemin oluşturacağım. Sonrasında onu boyayacağım. Aslında benim mutfağın tezgahını da boyama gibi bir planım var. Stella diye bir marka var. Stella Bianca diye. O sanırım hiç sorun olmuyormuş onunla boyadığınızda. İşte o kalkmıyormuş. Belki Stella Bianca boya siparişi verip, hani yani okuduğum kadarıyla videolarını da izledim. Çok memnunlar. Hani su gelse bile bir şey olmuyor. Sadece çamaşır suyuna birazcık hassasmış. Tezgahımı boyayasım var. Normalde ona da yapışkan yapıştıracaktım. Ama benim tezgahla lavabo birleşik olduğu için ona yapışkanlı folyo yapıştıramıyorum. Hani lavabonun içine de folyo yapıştıramayacaktım. Olmadı önce boyayayım. Baktım hani sorun oluyor, memnun kalmazsam üstüne yapışkan yapıştırırım. O şekilde mutfağımı böyle bambaşka bir hale getireceğim. Sadece nereden başlayacağıma karar vermem lazım. Önce banyodan mı başlayayım, mutfaktan mı başlayayım, bahçeden mi başlayayım havalar soğumadan? O konuda da yardımlarınızı bekliyorum. Hani siz olsanız nereden başlarsınız? Ona göre bir yerden artık başlamam lazım.
Bugün buranın pazarıydı. Sonra kızlarla beraber bir pazara gittim. Daha çok video çekmek istiyordum ama bebek arabasını sürerken bir yandan da video çekmek çok zor oldu. Lila ile yürümek çok zor oluyor bazen. O yüzden onu arabaya oturttuğumda çok rahat ediyorum. Hem aldıklarımı da arabanın altına koyuyorum. O yüzden pazara arabayla çıkıyorum. Bir dahaki pazarı onlar okuldayken denk getirmeye çalışacağım. Dönüşte de kırtasiyeden slime malzemesi aldık. Tek kuralımız bu masada oynanacak. Başka oynayabilecekleri yer yok. Dolayısıyla çok da seviyorlar böyle şeylerle uğraşmayı. Şimdi onlar orada en az bir saat bununla oyalanırken sessiz bir şekilde ben de pazardan aldıklarımı yerleştirme planı yapmıştım.
Pazara gittik geldik. Aldıklarımı göstereceğim şimdi. Kızlara da slime malzemesi aldım. İşte boraks, tıraş köpüğü, bir de slime'ın ham maddesi, bir de pırıltı aldık.
Jele. Jele.
Jelinden aldık. Onlar şimdi en az bir saat dünyada yoklar. Karınlarını doyurdum. Onu mıncıklayacaklar. Onu kıvam verdirmeye çalışacaklar. Ben de o arada pazardan aldıklarımı işte yerleştireceğim, yıkayacağım. Ona göre kendi işlerimi yapacağım.
Renk oldu.
Bu tenceremin de vidası çıktı. Bunu yerine takacağım. Yapabilecek miyim bilmiyorum, bakalım. Ya da babama söyleyeceğim, babam halleder. Taze soğan aldım. Gözleme aldım. Bunu kesip dondurucuya koyuyorum. Sabahları ısıtıyorum çocuklara. Çok yumuşacıktı, çok güzeldi. Muz aldım. Marul aldım, maydanoz aldım. Bu hafta biraz marul salatası yiyesim var. Annem de brokoli almış. Brokoli çıktı. Lila brokoliyi çok seviyor. Annem de biraz muz almış ve <laughs> yoğurt aldım. Yani artık market yoğurdu yerine pazardan alacağım yoğurdu. Süt olarak aldığımda ekşiyebiliyor. O yüzden birazcık üzülmüştüm ben. En son 5 kilo sütüm ziyan olmuştu. Ama şimdi böyle yoğurt olarak satıyorlar. Çok çok az bir fiyat farkıyla satıyorlar. O yüzden bundan sonra yoğurt olarak alacağım. Bakalım içine. Gayet güzel gözüküyor. Yumurta da sipariş ettim. Pazarda yumurta bulamadım. Çok taze, çok güzelmiş yoğurdu. Ben bunu şimdi hemen böyle biraz dolaba koyayım. Dolapta bir gece beklerse yarın daha güzel kıvam olacak. Bu arada arkadaşım aradı, kızıyla parka geliyormuş. Bizim planlar değişti. Parka götüreceğim. Sonra eve geleceğiz.
Hemen plana uyum sağlıyorum. Yani gözlemeleri dondurucuya koyup işte hani acil koymam gerekenleri koyup yeşillikleri bırakacağım. Çünkü onlar zaman alacak. Ben de çocukları fırsatı değerlendirerek parka götüreceğim. Hem arkadaşımla oturup sohbet etmiş olacağım.
Az önceki yoğurtu 60 liraya aldım. Onu söyleyecektim. 2,5 litrelik acaba o kova, tam kilosunu unuttum şimdi ama o 60 litre. Markette de çok farklı değil zaten fiyatlar. En azından bu organik olmuş oluyor benim için. Gözlemeleri de bu şekilde dilimleyip dondurucuya koyuyorum. İki katlı koydum çünkü biraz ince. Dolayısıyla hani çıkartıp tost makinesi koyup ısıttığımda bu şekilde de yedirebiliyorum. İki parçasıyla en azından bir sabah okula gitmiş olurlar. Okulda yemek sorununu çözdüm kendi adıma. Sabah gitmeden mutlaka bir şeyler yedirmek ve kızları normalinden biraz daha erken uyandırmak. Her sabah 8'de kaldırıyordum. Artık 7.30'da kaldırıyorum. Çok güzel, hem karınlarını doyuruyorum hem hazırlıyorum. Sonra okula gidiyorlar. Okulda da hemen yemiyorlarmış. Sanırım onu buluyor yemeleri. Ona kadar tekrardan bir açlık hissedebiliyorlar. Sabah çok fazla yemek vermiyorum. Onda da yanlarına bir tane öğretmenlerinin dediğinden koyuyorum. Bir tane de garanti olsun diye hani arkadaşlarının da canının çekmeyeceği, böyle sorun çıkarmayacak, onların sevdiği bir şey koyuyorum. Dolayısıyla hangisini severlerse onu yiyorlar ve akşam, yani öğleden sonra geldiklerinde daha toklar. Parktan geldik, karınlarını doyurdum, teyzesiyle vakit geçirdiler derken artık uyku saati geliyordu. Bugün size uyku öncesi hazırlıklarımı da göstereceğim. Bu şekilde önce yataklarını açıyorum, gece lambalarını takıyorum. Öncesinde camları kapatıyorum tabii ki. Normalde parktan geldikleri anda ben üstlerini değiştiriyorum ama bugün ne oldu bilmiyorum. Yani çok hızlı geçti muhtemelen. Üstlerini değiştirmeyi unutmuşum. Ve pijamalarını giydirdim. Gerçi zaten parkta çok kaykaya herhangi bir şeye temas etmediler. Arkadaşı vardı. Daha çok hani evcilik, koşma, hani o tarz şeyler oynadılar. Ama yine de çok sevmiyorum park kıyafetleriyle evde durmalarını. Arada kaçıyor. Sonra akşamları uyumadan önce genelde saçlarını örüyorum uzun zamandır. Çünkü hem sabaha daha derli toplu uyanıyor saçları, hem gece onları yatakta rahatsız etmiyor. Bu şekilde ikisinin saçlarını da örüyorum. Kıvırcık saç anneleri <laughs> beni iyi anlayacaktır. Hakikaten kıvırcık saçın bakımı çok kolay değil. Sık yıkamak gerekiyor. Sürekli bir şey taramak için, açmak için bir şeyler kullanmak gerekiyor. Elektriklenebiliyor, toka takmak gerekiyor. Çok seviyorum. Kızım hani düz olmasını çok istiyor. Ama ben onu böyle de her haliyle zaten çok seviyorum. Saçlarını da çok seviyorum.
Eşim akşam annesinde kalacaktı. O tarafta işleri vardı. Normalde kitabı odalarında okuyorum ama bugün salonda okumak istedim. Hem televizyondan da tam bir uyku müziği açtım. Biraz daha uyku saatlerini erkene çekmeye çalışıyorum. 9.30 gibi uyuyorlardı. Onu 9 ya da 8.30'a çekmeye çalışıyorum ki sabah daha erken kalkmak kolay olsun onlar için. Kitaplarımızı okuduk ve artık uyumuşlardı.
Bu akşam eşim annesinde kalacaktı. Çaycuma'da işleri vardı akşam. Biz kızlarla evde bir aradaydık. Uyudular. Benim uykum yok. Çok ilginç ki ben sabah saat 4'te kalktım. O yüzden ufak tefek bir mutfağı toparlayayım. Yarına böyle işsiz kalkmak istiyorum açıkçası. Ondan sonra kendime bir kahve yapıp dizi izlemek istiyorum. Akşam keyif yapacağım yani. Kendi kendime keyif yapacağım. Evet, akşam yemeğinin artıkları, onları makineye koyacağım. Mantı yapmıştım. El yapımı mantı yedirdim kızlara. Bu yeşillikleri yıkamadım. Onları üşenmeyeceğim, yıkayacağım ve o şekilde <laughs> sabaha kadar kurumaya bırakacağım. Sabah da dolaba kaldırırım. Annem bahçesinden toplamış bunların hepsini. Hepsi organik. O kadar güzeller ki, o kadar tatlılar ki anlatamam size. Hem görüntüleri çok tatlı. Şuna bakın, çiçek gibi. Hem de lezzeti çok güzel. Bunları buzdolabında değil dışarıda tutacağım. Öyle yapmak gerekiyormuş. Bu biberler de bahçeden öyle bir acı ki gerçekten ağlatacak kadar. Bu kabaklar da bahçeden gelmiş. Bunların hepsini değerlendireceğim bu hafta. Bir de ben neden minimalist olmayayım? Yani minimalistlik bu hayattaki en güzel şey. Olamadım daha. Yani daha yolum var ama oluyorum yani. Kendi kışlıklarımı bulamadım. Eşiminkiler var, çocuklarınkiler var. Benimkiler hangi hurçta kim bilir nerede ve o yüzden kendime böyle müthiş bir kombin yaptım. Hani görürseniz bilin ki kışlıklarını bulamamış biri eline ne bulduysa giymiş, geçiştirmiş üşümemek için. Yani tamamen öyle bir pijama kombinim var şu an. Yazlık yani. Yazlıkları üst üste geçirerek kışlık yapmaya çalıştım. Üstüme bir de hırka giydim.
Domateslerimi, salatalıklarımı, biberlerimi bir güzel yıkadım. Ondan sonra maydanozları da sirkeli suda beklettikten sonra onları da güzelce yıkadım ve buraya kurumaları için koydum. Taze soğan da almıştım. Çok seviyorum taze soğanı. Sonra marulları yıkamaya başladım. Bunu çok iyi yıkamam lazım. Aralarından büyük sürprizler çıkabiliyor ve neler gördüm neler. <laughs> O yüzden önce bir sirkeli yıkadım. Sonra sirkeli suda bekletip tekrar yıkayacağım.
Sonra şunu düşündüm. Dışarıda salata yemek ne kadar riskli aslında. Yani restoranlarda bile iki kere düşünmek lazım. Her yerde acaba bu kadar özenerek yıkıyorlar mı?
Evet, bütün sebzelerim mis gibi oldu. Şimdi bunlar yarına kadar kurur. Marullar da kurur. Burada hem suyunu salarlar. Ondan sonra da dolaba kaldırırım hepsini peçeteyle bir şekilde koyarak. Ondan sonra da tüketirim. Yalnız domatesleri buzdolabına koymuyorum. Bu yeşil domatesler dışarıda bekledikçe kızarıyormuş. Onun da nasıl kızardığını size göstereceğim. <laughs> Böyle gün gün bekleriz, bakarız. Hani arada denk geldikçe gösteririm. Bu şekilde. Şimdi kendime bir keyif çayı. İlk defa böyle bir akşam videosu çektim. Uzun zamandır akşam video çekmiyordum. Hep gündüzleri çekiyordum. Aslında toka kutusunu boşaltabilirdim. Yani şu anda o enerjim var ama enerjimi onu harcamak istemiyorum. Çünkü sabah erken kalkıp video düzenleme işlerimi halledeceğim. O yüzden şimdi çayımı içerek böyle bir bölüm bir dizi izlerim. Belki biraz örgü örerim. Çok da geç yatmayayım ki kalkabilmem lazım sabah erken. O yüzden bugün hiç eşya eleyemedim. 3 parçam vardı, onları kaldırdım ama evden daha çıkarmadım. Onları artık inşallah yarına diyorum. <laughs> Öyle.
Bir günün daha sonuna geldim bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız yine çok mutlu olurum. Yanımda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.